Yani öncü bir fotoğrafçı, Medine müdafi, yani Medine'yi savunan önemli bir günümüz Bulgaristan sınırları içerisindeki Tuna vilayetinde Rusçuk dediğimiz bölgede Kurtuluş Savaşı dönemlerinde de birçok yerde görev yapmış. Aynı zamanda Sesli.
Bulgaristan tarafında doğmuş, Bulgaristan'da doğmuş bir Rusçuklu asker.
Başka? Orijinal tamamen. Siyah beyaz gördüğünüz haç Almanlar tarafından takdim edilmiş. Sonrasında İstanbul'a götürülmüş. Bakın zaten Afganistan harita. Burada dediğiniz gibi bazı geniş yetkileriniz var. Gidip dolaşabilirsiniz, çarşıya çıkabilirsiniz ama esir olduğunuz diye bir odanın Neden? Baş parmağını bir ip bağlı, 1 metre uzaklıkta fotoğraf makinesi, ayağıyla baş parmağını. Tuna'da, Tuna vilayetinde doğmuştur. İyi ayağıyla bir parmağı ileriye makineye 1 metre öte koyuyor ve iple bağlayıp baş parmağıyla çekiyor ve aldığı fotoğrafa gördüğü bir Malta'dan bir görüntü var. Bu şu demek oluyor. Fotoğrafı yine kendisi çekiyor. Şimdi gel Mustafa. O zaman Malta'da Osmanlı Delhi'ye gidiyor, orada büyükelçilik veriyor kendisine. Ve büyükelçilikte de ne yapıyor? Türkiye Cumhuriyeti'nin arasında. O zaman çıkan dergideki, buradaki daha Türk Dil Kanunu değişmedi ve hala gördüğünüz gibi Fahrettin
Krizi geçirerek vefat ediyor. Bu sergide şunlardan da bahsediyoruz ayrıca Fahrettin Paşa.
Sergi yani çok sevdim zaten. Benim bu tür şeylere bir ilgim var genel olarak. Bu tür şeylere ilgiliyim. Hoşuma da gidiyor. Birinci Dünya Savaşı'nda Medine'yi ele geçirmeye çalışan İngilizlere karşı Medine'yi savunmuştur zor şartlar altında. Mesela çekirge yiyerek.
Bugün Fahrettin Paşa ve sergisine geldik. Fahrettin Paşa'nın bir fotoğrafçı olduğunu öğrendim ve cidden çok önemli biri. Hatta sadece Türkiye, yani Osmanlı'dan madalya almamış, başka ülkelerden de o kadar çok takdir edilmiş ki oralardan da madalyalar almış. Ailesini gördüm, ailesini öğrendim ve kendisinin yani çok fazla yer gezdiğini gördüm.
Buna benzer bir sergiye daha önce katılmamıştım. Yani hem tarihi olarak da çok verimli bir sergi olduğunu düşünüyorum. Fahrettin Paşa'yı daha önceden tanıyordum. Şöyle Medine müdafası özellikle hani zaten tüm dünyada çok iyi biliniyor. Benim aslında Fahrettin Paşa'da en yani ilgimi çeken özellik Mondros Mütarekesi'ni tanımaması. Onun haricinde ben hilafetin sadece emirlerine uyarım, sadece halifenin emrine uyarım deyip gelmemesi, ardından halifenin de yazdıktan sonra İngiliz süngüleri altında yazılmış bir emre ben itaat etmem deyip yine gelmemesi benim çok ilgimi çekmişti. Ve Fahrettin Paşa da gerçekten çok büyük bir şahsiyet Türk tarihi açısından, öyle düşünüyorum.
Medine Mütarekesi'ndeyken İngilizlerin dur emrine karşı çıktığı için ve ben burayı savunacağım dediği için kesinlikle çok dikkatimi çekti. Zaten eskiden de tanıdığım için çok seviyordum kendisini. Buraya gelmeden önce esir tutuldu zannediyordum. Ama esir tutulmamış, sürgüne gönderilmiş. Uğur Başkanımıza ve belediyemize böyle bir sergi yaptığı için çok teşekkür ederim.
Bilgihanemizin bugünkü faaliyetinde Fahrettin Paşa sergisini gezmeye geldik. Çok memnunum burada gördüklerimden ve öğrendiklerimden. Fahrettin Paşa'yı önceden adını duymuştum ama yaptıkları işleri bilmiyordum. Medine'nin akıbeti için yaptıkları fedakarlıkları her insan yapamaz, gerçekten çok büyük bir şey. Aynı zamanda çok iyi bir fotoğrafçıymış. Çektikleri eserler de çok güzel gerçekten. Fahrettin Paşa'yı tanıdığım için çok mutluyum. O yüzden ülkemde böyle bir insanın bulunmasına da ayrıca gurur duyuyorum. Öncelikle başkanımıza teşekkür ediyorum. Sundukları imkanlardan çok memnunuz. Devamını dileriz yani. Burada öğrendiğimiz bilgiler yani çok akıcı ve uygundu. Aklımızda kalıcıydı. Güzeldi, teşekkür ederim.
Önceden tanımıyordum. Buraya geldiğimde yeni bilgiler öğrendim. Nasıl fotoğraflar çektiğini öğrendim. Çok değişik açıdan fotoğraflar çekiyordu. Sonra annesini, babasını, ailesini tanıdım. Çok bir iyi insan olduğunu öğrendim. Bize bu etkinliği düzenleyen Uğur İbrahim Altay Başkanımıza çok teşekkür ederiz.